Herkese merhaba. Biz bugün akülü arabayla geziyoruz. Güzel mi Pars? Zevkli mi? Traktörden sonra araba nasıl? <laughs> Artık araba kesmiyor bizimkini. Traktör şart. Bas bakalım gaza, bas gaza. Heh. Şapkan da çok güzel. Betüş anneannesi ördürmüştü bunu. Artık burada yağmur çizmelerimizi de giydik. Çünkü Bodrum'da yağmurlar başladı. Pars nasıl yağmur yağıyor gökyüzünden? Şakır şakır. Evet, oradan yağıyor. Oo, bayağı tarlaya girdim. Pars şimdi sudan geçiyor. Geçti. Oo, tekerleklerin çamur oldu Pars. Oo. Çamur oldu oğlum tekerleklerin. Yol bayağı bozuk. Burası Bodrum arkadaşlar. Bakın Bodrum burası. Aa, ne oldu Pars? Araba durdu. Aa, geri gidiyorsun. Geri geri gittin. Wow. Evet, birazcık çamur oldu tekerleklerin. Yine mi geri geri gideceksin? Hadi geri geri git bakalım. Heh. Şimdi ileri gel bakalım. Şimdi ileri. Hep ileri oğlum. Hep ileri. Tamam mı annem? Hep ileri anneciğim. Evet. Yani şöyle söyleyeyim, şu araba bile bu yolda. Evet, hadi bas bakalım gaza. Oo, oğlum nasıl araba sürüyor ya? Çok hızlı gidiyorsun Pars. Yakalayamıyorum seni. Bayağı da rüzgar esmeye başladı Bodrum'da artık. Ciddi anlamda da güneş batınca soğuklar başladı. Bu arada üşüyorum ben. Zaten anemiyiz. İyice üşüyorum. Pars nasıl gidiyorsun ya? Uçuyor benim çocuğum.
Keşke şuradaki ışıkları yansaydı arabanın. Şu ışıklar çok güzel olurdu. Hadi geri gel bakalım. Geri geri. Heh. Şimdi ileri git bakalım. Bas gaz anneciğim. Ay ciddi oğlum benim. Oo, nasıl araba kullanıyorsun ya? Bak bak, düt düt de yapıyor oğlum. Düt düt mü yapıyorsun? Bozuldu mu orası? Güzel mi anneciğim? Bugün böyle istedi kendisi. Arabasıyla gezmek istedi. Dönüyor musun şimdi Pars? Yetişemiyorum hızına. Oo, çok hızlanıyorsun. Anne sana yetişemiyor. <laughs> Hadi gene dönüyoruz. O araba durdu. Geri geri gidiyorsun şimdi. Oo, nasıl gidiyor araba? Oo, kaz gibi kaldırıyor benim oğlum kollarını. Oo, oo. Twirly Wools'lara benziyorsun öyle yapınca. Oo, onlar da öyle kanatlarını açıyordu değil mi anneciğim? Twirly Wools'lar. Çikiti çik vardı. Hatırlıyor musun? Tüdülü tü. İzleyelim mi onu sonra araba bittikten sonra? Twirly Wolves izleyelim arabaya bindikten sonra.
Kaldır kollarını da annem. Aç kanatları. Wow, kollara bak. Çok güçlü benim oğlum. Çok güçlü. Ka- aç kanatları oğlum. Aç kanatları anneciğim. Aç bakayım kanatları nasıl açıyorsun? Aç. Aferin sana. Wow, twirly wolves oldu benim oğlum. Uuu. Wow, kollara bak. Çok güçlü ya. Allah. Hop. Oh. <laughs> Çarptın. Ee, yedi buçuk falan. Pars kanatları aç oğlum. Hadi twirly wolves oluyoruz. Wow. Kanatları açtı benim oğlum. Görüyor musun babası? Twirly wolves oluyor. Çikiti oldu oğlum. Oğlum çikiti oldu. Wow, çikiti oldun anneciğim. Du, çarpıyordunuz neredeyse. Pars twirly wolves'lar nasıl kanatlarını açıyor? Evet öyle. Suratını yerim seni. Suratını yerim seni. Ne gördün orada? Bir şey yok ki orada.